Fiyatlar e, geçen seneye göre daha yüksek miktarda. Milletin alış gücü yok e, ve gittikçe daha daha alamamaya başladılar. Piyasa gerçekten çok durgun. Ya sadece bu sektörde değil, e, bütün çarşıda bir durgunluk söz konusu. Evet, kuru bir kalabalık var. E, sözde yani kalabalık sanki alacak gibi ama bakıp geçiyorlar, sorup geçiyorlar. Fiyatlar e, çok had safhada. Yani elliye sattığımız ürün yüz T L. otuz T L'ye sattığımız seksen T L. O, o şekilde. Biz de oradan öyle alıyoruz. Ama şu sıralar şekerleme döktüğümüz için şeker, lokum, ee, başka şey afyon kaymaklı lokuma başladık. Sıralama en ucuz size söyleyeyim. En ucuzumuz şu an yetmiş beş T L.
Şu an satışlar geçen yıla göre düşük. Geçen yıl kırk liraya sattığımız şu an seksen beş lira. Aynı marka, aynı kalite. Yani iki katı falan yükselme var. Çeşit olarak, aroma çeşidi olarak var. on bir on iki çeşit şeker çeşidimiz var. Yani biz o hareketliliği bekliyoruz. Tabii geçen yıla göre bu yıl daha düşük. İnsanların bütçesi yetmediği için, her zaman fiyat yükseldiği için insanlar geçen yıl üç, üç kilo alan bu yıl iki kilo alıyor, bir buçuk kilo alıyor yani. Ee, fiyatların yükselmesi insanları ister istemez etkiliyor. İnsanların çoğalması, insanların geçim sıkıntısından dolayı yani aile yapısını bile etkilediğini söyleyebilirim. Eskiden bir bayramda bir ev yirmi kişi doluyorsa şu an on kişi doluyor.
Abi hadi dedim abi hadi. Abi bak bak şeker şeker.
Al abla, al abla.